Geçmişte tabii borç hep artarak geliyor. Artmanın sebebi basın toplantısında da söyledim. En önemli şey kulüpler için olan transfer. Transferden doğan borçlar ve transferden biriken borçlar, sözleşmelerden doğan euro cinsinden euro farkları, kur farkı dediğimiz kur farkları ve bunların yıllara sair biriktirdiği banka kredileri, kullanılan faizler, yani sürdürülebilirliği sağlamak için katkı sağlayan paralar banka kredileri olunca faizleri, euroların farkı çıkınca euro ödemeleri bir yük bindiriyor. Bugüne kadar borç arta arta geldi. Nereden arta arta geldi? Nereden sayarsanız sayın, 2005'ten sayın, 2004'ten sayın itibaren fazlasıyla artarak geldi. 2002'de ben rahmetli Özkan Sümer'le görevdeydim. Özkan Sümer'le görevdeyken biz bıraktığımızda, aldığımızda 23 milyon dolardı. Bıraktığımızda 7 milyon dolara düşmüştü. Mehmet Ali Yılmaz Bey'den aldığımız görevi 7 milyon dolara indirdiğimizde ondan sonra tekrar artarak bugünlere geldi. Borcun birikmesinin seyri bu. Her yıl artarak devam ediyor. Bunun Trabzonspor'la ilgisi yok sadece. Bütün Türkiye futbol ailesi dediğimiz Süper Lig'de diyebiliriz. Aşağıdaki en alttaki amatör kümeye dahi inerseniz her kulübün borcu artarak maalesef buralara çıkıyor.
Evet.
Yani buna borç stoğu dersek bütün kulüpler borç stoğunun içinde.
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi sadece Trabzonspor'u ilgilendiren değil, Türk futbolunu ilgilendiren bir taraf ve kaldı ki Trabzonspor da henüz bankalarla yapılan anlaşma gereğinde ana paraları ödemeye başlamadı diğer kulüpler gibi.
Türk futbolunu ilgilendiriyor, evet. Hayır, diğer kulüpler de başlamadı. 2024'ün içerisinde ana para artı faiziyle ödeme yapacak. 2 yıl ödemesiz olan süre devam ediyor 2024'e kadar.
Evet. Şimdi rakamsal anlamda borcu ifade ettik. Trabzonspor yönetimi göreve geldiği ilk andan itibaren de Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun ifadesiyle ki orada canlı yayında ilk röportajı gerçekleştiren biri olarak da bunu rahatlıkla ifade edelim. Bize 4 yıl müsaade edin. Özellikle Trabzonspor'un borcunu sürdürülebilir bir hale getirebilmek açısından çok önemli bir yükümlülüğün altına girdiğini ifade etmişti. Ve o dönem aklıma geliyor daha dün gibi haciz memurlarının adeta Trabzonspor tesislerinin kapısında kuyruk oluşturduğu bir dönemden böylesi bir sürece 38 yılın üzerine gelen resmi anlamdaki şampiyonluk, kazanılan iki Süper Kupa, bir Ziraat Türkiye Kupası ve gelinen noktada planlama mı demeliyiz, bu noktada takım mühendisliği mi demeliyiz? İki tarafına ayrıştırılmış bir süreci var ama en başa dönmüş olan bir Trabzonspor camiası var. Yine konunun ana temel maddesi borçlar ve Ahmet Ağaoğlu aday olacak mı olmayacak mı son ana kadar girişimler devam ederken evet destek vermek kolay. Bunu ismen de böyle fikren de zikretmek kolay ama ortada hani sokak jargonu ile birlikte keş parayla beraber bu yükümlülüğün altından kalkmak gerekiyor. O gerekli desteği bulamadığı için de iş Ertuğrul Doğan'a kaldı ve gerçekten çok çok zor işi.
Zor.
Çok çok zor. Allah onları yardımcısı olsun. Kolay bir süreç değil yine Trabzonspor'da. Bir anda böyle iyi gitti dediğimiz bir ortamın içerisinde yine planlamadaki bir takım yanlışlar ki önünüzde veriler var. Birazdan onları da soracağım sizlere. Oyuncu bazında Trabzonspor'un en ağır sözleşme yükümlülükleriyle karşı karşıya kaldığı bir süreci de yaşadı bu dönemde Trabzonspor. Şampiyon olmuş bir takımdan yaklaşık 14 futbolcunun gidip 15 futbolcu transfer edilmesi aslında gelinen süreçteki realiteyi de gözler önüne seriyor.
Evet, dedikleriniz tespit olarak tamamen doğru. 15 oyuncu transfer edildi. Ahmet Bey'in 4 yıl bize müsaade edin, borcu döndürülebilir, sürdürülebilir bir hale getiririz dediği nokta ilk yıllarda adım adım izlendi, adım adım gerçekleştirmeye çalışıldı ve gerçekleştirmeye yaklaşıldı diyelim. Ama şampiyonluktan sonraki süreçte demin bahsettiğiniz gibi 14-15 oyuncu gönderip yerine 15 oyuncu alıp en ağır sözleşmelerle, yani sözleşme yükü diyelim, en ağır sözleşme değil de sözleşme yükü, sözleşmelerin toplam yükü en ağır olduğu döneme girildi. 41 milyon euroluk bir bütçeyle ulaşıldı. Halbuki oysa Ahmet Bey'in aldığı, kendi ideal olarak söylediği, yine kongrenin birinde söylediği 17-18 milyon euroluk bütçeyle 20-22 milyon euroluk bütçeye çıktı. Şampiyon olduğumuzda tahmini yanılmıyorsam 25 milyon euro civarında, 25-30 bandı arasında bir bütçeyle şampiyon olundu. Ama şampiyon olunduktan sonra yani yönetilemedi, süreç yönetilemedi. Hesaplar bilinmesine rağmen, borçlar bilinmesine rağmen, veriler, tablolar ortadayken 41 milyon euroluk bütçeye çıkıldı. Bu Trabzonspor'un döndürülebilir, çevrilebilir bir hesabı olmadığı açıkça ortadayken.